Herkese merhabalar. Monster'da bu hafta programına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Horizon Zero Dawn olacak. Kendisi PlayStation'a özel oyunlar içerisinden daha sonrasında P C'ye çıkan bazı birkaç PlayStation oyunundan bir tanesi ve aynı zamanda da görselliğiyle de öne çıkan bir oyun.
Gather the berries. I told you, gather the berries.
Dilerseniz her Monster'da bu hafta videosunda olduğu gibi ilk olarak şöyle oyunu durduralım ve ayarlar kısmından oyunu hangi ayarlarda oynadığımıza bir yakından bakalım. Display kısmına geldiğimizde oyunu bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Full H D çözünürlükte ve yüz kırk dört hertz tazeleme hızına sahip olan ekranımızla birlikte oynadığımızı görebiliyoruz. Grafik kısmında da alınabilecek en yüksek seviye olan Ultimate Quality, yani tüm ayarların en yüksek olduğu seviyedeyiz ve bu haliyle birlikte şöyle herhangi bir değişiklik yapmadan tekrar oyuna devam diyelim. Göreceğiniz üzere sol yukarıda yetmiş iki yetmiş üç F P S'leri alıyoruz.
Pay attention. Gather the berries.
Şöyle yavaş yavaş görevlere de başlayalım. Peki oyunu hangi sistemde oynuyoruz? Onun da bilgisini sizlere vereyim.
Now eat the berries. Life.
Oyunu Monster'ın tulpar T yedi versiyon on dokuz nokta beş oyuncu dizüstü bilgisayarında oynuyoruz.
Always keep your pouch full of medicinal berries, flowers, and plants.
Bu sistemde bizlere Intel'in dokuzuncu nesil i yedi
Where are we?
This valley is just a part of All Mother's embrace.
doksan yedi elli H işlemcisi, otuz iki gigabayt sistem belleği ve Nvidia R T X iki bin yetmiş ekran kartı eşlik ediyor.
The Nora watches these lands and keeps out the most dangerous machines.
Her Monster'da bu hafta videosunda olduğu gibi sol yukarıdan da ekran kartının kullanım ve sıcaklık değerini, aynı şekilde işlemcinin kullanım yüzdesini ve sıcaklık değerini, RAM kullanım miktarını ve F P S değerini video boyunca takip edebilirsiniz.
Further downriver, you'll find a herd of machines. I will teach you how to
Horizon Zero Dawn özellikle P C tarafında sisteminizde
Are they dangerous?
All machines are dangerous, Aloy.
ne kadar güç varsa, ne kadar kapasite varsa gerek işlemcide, gerek ekran kartında, gerekse de RAM'de bunu sonuna kadar kullanmayı seven bir oyun.
Their power must be respected. I will be beside you.
Demin de bahsetmiştim, sistemde otuz iki gigabayt bellek var ve şu an neredeyse yirmisini oyun kullanıyor.
A machine's coming. Crouch and follow me into the tall grass.
Şöyle eğilerek gidelim. Oyunda bildiğimiz gibi Aloy isimli bir karakteri kontrol ediyoruz. Daha doğrusu bilmeyenler de olabilir. İlk defa bu video ile birlikte bu oyunu görenler de olabilir.
There. Now stay low.
Ve post
Little one.
No, Aloy.
apokaliptik bir dünyada, yani kıyamet sonrası bir dünyada ancak teknolojik canlıların, teknolojik robotların, mekanik sistemlerin, devasa boyuttaki canavarların veya uysal varlıkların etrafta kol gezindiği, bizim de bunların arasında gezinerek çeşitli gizemleri çözmeye çalıştığımız, hikayede ilerlediğimiz ve bu yaratıklarla kimi zaman mücadele ettiğimiz, kimi zaman da onları amaçlarımız doğrultusunda kullandığımız bir yapısı var oyunun.
Such machines are called Watchers. You must learn to avoid their beams if you are to survive in the wilds. Shut up. Listen closely for Now stay still. Wait for it to pass. Now keep low. Follow me across the trail to the tall grass.
Ve PlayStation tarafının da özellikle sevilen oyunlardan bir tanesiydi. Yakın dönemde bazı PlayStation oyunlarının P C'ye çıkış yaptığına da tanıklık ettik.
Let it pass.
Ve Horizon Zero Dawn da bunlardan biri olmuştu. Şimdi de karakterimizin henüz daha küçüklüğünü görüyoruz. Oyuna zaten bebekliğiyle birlikte başlıyorduk. Ancak oralarda çok fazla bir aksiyon olmadığı için ben biraz daha karakterimizin çocukluk yaşlarında ilk aksiyonlarını yaşadığı anları sizlere göstermek istedim.
Come, back this way. The slower you move, you be. Crouched walking is quieter.
Böylelikle oyunun dünyasını da biraz daha yakından görmüş oluruz diye düşünüyorum.
Şöyle çalıların arasından gizlilikle ilerleyelim ki sonrasında bir saldırıya uğramayalım. Çünkü etrafımızda gördüğünüz gibi gezintiye çıkmış olan, adeta devriye gezen çeşitli robotik yaratıklar var. Oyun bu teknolojik gelişmişlikle, şu, şu an yukarıda da bir nesne görüyorsunuz örneğin.
That's the last of them. Let's move on.
Ee, ilk çağların atmosferini çok güzel harmanladığını söyleyebiliriz Horizon Zero Dawn'ın. Şöyle biz de ayağa kalkalım. Ve hem görsel anlamda hem de bu görselliğin optimizasyonu anlamında da başarılı bir oyun.
You did well. I didn't see or hear you. Now stay close. That herd should be just ahead.
Kimi oyunlar optimizasyon konusunda kötü oldukları için bundan daha kötü grafiklere sahip olsalar bile aynı sistemde bu kadar F P S veremeyebiliyorlar. Ancak optimizasyon konusunda başarılı olan oyun firmaları ve onların ellerinden çıkan oyunlar ne kadar büyük e, oyun haritasına, ne kadar iyi görselliklere sahip olsalar da pek çok sistemde rahatlıkla oynanabiliyorlar. Bu oyunun bir aslında PlayStation dört oyunu olduğunu
Ignore him.
But why's he up there?
düşünürsek özelinde, ona rağmen her ne kadar PlayStation dört de x seksen altı tabanlı bir mimariye sahip olduğu için P C tarafında da eskisi kadar port olduğu belli ol-, olan bir oyun değil, öyle söyleyebilirim.
Smiling at us.
Daha P C tarafında rahat çalışabilen bir oyun. Zaten onu da şu an sizler de performans değerlerinden görebiliyorsunuz.
Ignore him. They are outcasts, but he's of the tribe.
Şöyle biraz daha ilerleyelim istiyorum.
Maybe he does.
Come now.
Şöyle ara sahneleri atlayalım.
Let's find that herd. Follow.
Belki biraz daha bir aksiyona gireriz. Amcamız biraz titreyerek indi aşağılara doğru ama şöyle toplayabileceğimiz nesneleri de toplayalım. Oyunda etrafınızdaki nesneleri toplamak, bu topladığınız nesneleri, eşyaları belirli amaçlar için, e, kullanmak önemli. Yani kaynak toplamak önemli bir yer kapsıyor oyunda.
There.
Ve tabii bir level sistemi, gelişim sistemi var. Öyle kafanıza göre her şeyle de, yani şu her yaratıkla da kapışamıyorsunuz.
Why'd you chase them off?
Çünkü eğer seviye olarak sizden çok yükseklerse sizi al aşağı etmeleri oldukça kolay oluyor.
So you know, some machines startle easily if they detect you and run away. They're best approached by stealth.
Ancak amcamızın az önce bir bağırmasıyla birlikte kaçıştılar gördüğünüz gibi.
Don't worry. We'll catch up with them further down the valley. You'll see.
Tabii onların da kendi içlerinde çeşitli davranış formları var. Yani kimileri daha uysal, kimileri cüssesinden beklenmeyecek kadar korkak, kimileri de, e, küçük boyuna rağmen çok saldırgan.
Now, I want you to find some rocks that fit the cup of your hand.
E, değişiklik gösterebiliyor. Ona göre bizim de bu dünyada böylesi bir ortamda her adımımızı dikkatli atmamız gerekiyor.
Do as I say, Aloy, and gather the rocks. I will show you how to use
Çünkü tehlikenin nereden geleceği Horizon Zero Dawn'da belli değil.
them. Those will do. Follow.
Ben şöyle etraftan toplayabileceğim nesneleri de toplaya toplaya gideyim. Çiçekleri, taşları, ne varsa. Çünkü iz sürmek, bunları toplamak da dediğim gibi oyunda önemli bir yere sahip. Şunu da alalım. Daha da fazlasına gerek var mı zannetmiyorum. Şöyle oyun bize koş diyor da zaten koşma dinamiğini bildiğimiz için rahatlıkla gidebiliriz.
Stop wasting time.
Tamam, zaman harcamayı bırak. Tamam, zaman harcamıyorum ya. Geldim. Hem toplanacak nesneler koymuşsunuz hem de toplayınca böyle diyorsunuz.
All right. It's time to throw some rocks.
Ayıp yani, lütfen.
But rocks can't hurt No, but they can distract them, draw them into
Machines, right?
Evet.
traps. Like that
İnsan vücudu gibi tabi taşlar makinaları canını yakamaz. Ancak e, mekanik sistemlerinin bozulmasına sebep olabilir.
and send
Yani
How?
the machines speak to each other, Aloy, unless they are first silenced.
bu da onlara bir insan olan düşmana yaklaştığımızdan farklı yaklaşım şekilleri göstermemiz gerektiğini gösteriyor.
Now you stay here on the ledge. On my signal, throw rocks and draw the Watcher over to me.
Tabi şu an daha küçücük bir kız çocuğu olduğumuz için henüz bu tarz aksiyonlara girecek durumda değiliz.
Wait for my signal.
Tabi oyunun ilerleyen aşamalarında Aloy'un gençliğiyle birlikte neler yapabildiğine de tanıklık ediyoruz derken tam bizi fark etmişti ki
Aloy, I told you to stay put. You'll have to try again.
Rost icabına baktı. Tamam abicim, öğreniyoruz yavaş yavaş lütfen. Şöyle bir
Aloy, throw...
şuraya bir taş atalım. Git bak bakayım ben orada mıyım? Hadi. Güzel. Ayarını bozduk.
There. Come, girl, it's safe now. Harvest a kill so I can teach you how to make arrows.
Evet. Şimdi bu öldürdüğümüz yaratığın üzerinden çıkan eşyaları görüyoruz. Onları da hepsini birden al diyelim ve bir yerde kullanırız illaki.
Gather stalks of ridgewood from the plants over there.
Şöyle gidelim. Gidilebilecek birden fazla noktamız var. Bir tanesi hemen
Good.
şurası.
I see you've already gathered stalks of ridgewood. Use the stalks as arrow shafts and metal shards for arrowheads.
Evet, şu an bir tane avcı oku üreteceğiz. Bunun için gerekli olan kaynakları da hemen aşağıda görebiliyorsunuz. Tuşa basılı tuttuğum zaman evet yirmi tane ürettim.
You'll never run out of arrows if you know how to craft what you need.
Güzel. Şimdi bu ürettiklerimizle birlikte bu arkadaşa dalabilir miyiz acaba?
Let's put those arrows to use. Follow.
Takip ediyorum abi. Hatta eğileyim şöyle de sıkıntı çıkmasın. Değil mi?
Here. Stay low in the grass and be quiet.
Evet, çimlerin içerisinden eğilerek git diyor. Biz de öyle yapıyoruz zaten.
It's time to make your first kill, Aloy.
Şöyle ilk kilimizi alabilecek miyiz bakalım.
One of the weaker machines, but even a weak machine can kill a hunter if she's careless.
Bunlar bazı zayıf makinalardan. Ama onlar bile birer katil potansiyeline sahip diyor Rost bize.
The Its hide is thick, but there are spots where it is vulnerable.
Ancak hepsinin bazı zayıf noktaları var oyunda. Yani zayıf noktalarından eğer onları yakalayabilirseniz tek seferde bazen işlerini bitirmeniz mümkün hale geliyor.
You guess another.
Şöyle bunların zayıf noktasından vuruyoruz ve adeta headshot kıvamında bir kill alıyoruz böylelikle.
They heard you. Don't be so noisy this time.
Evet, dedi ki bize biraz fazla sesli hareket ettin. O yüzden lütfen bir dahakine daha sessiz ol.
Tamam, daha sessiz olmam için
The canister on its back.
şöyle arka tarafına doğru. Pardon, ben demin gözüne ateş ettim.
Keep firing!
Ancak aklımda eskiden oynadığım zamanlardaki yaratıklar kalmış.
Destroy the eye!
Hemen gözünü de yok edelim.
Hit! Keep firing!
Ve evet, gözünü öldürdük. Böylelikle bir makinenin daha icabına bakmış olduk.
You did well today, but you have much to learn.
Tamamını toplayalım. Ben de oynamaya oynamaya üzerinden bayağı zaman geçtiği için unutmuşum.
Tomorrow, we train again.
En son PlayStation dört döneminde oynamıştım
What was that?
That boy!
Horizon Zero Dawn'u. P C'de ben de bu video ile birlikte ilk defa sizlerle
The one running the grave trails.
Follow Aloy, quick!
birlikte P C platformda oyunu deneyim ediyorum ve şu ana kadar elde ettiğim deneyimin performans açısından memnun edici olduğunu söyleyebilirim. Ancak tabii oyuna biraz daha alışmak gerekiyor. Çünkü oyun içerisinde kullanabileceğimiz çeşitli mekanizmalar, çeşitli silahlar var. Bunların tarzına, karşımızdaki düşmanların zayıf noktalarının nereleri olduğuna biraz daha odaklanarak ilerlemek gerekiyor. Ben demin bir yandan anlatım yaptığım için amcamızın söylediklerini çok fazla dinleyememiştim. Yani odağım orada değildi. O nedenle ilk seferde bir hata yaptık ama sonrasında zayıf noktasından arkasındaki kapsül gibi bölmeden vurarak düşmanımızı alt etmeyi başardık. Ve bir başka noktaya doğru geldik. Buradaki aksiyonu da şöyle görelim ve sonrasında yavaş yavaş videoyu da sonlandırırız diyecektim ki zar zor tutunan bir arkadaşımızı görüyoruz ama aa, evet. Pek iyi olmayacak belli ki onun için olaylar ama yaptığı hatanın bakalım bedelini mi ödeyecek yoksa biz ortaya çıkıp onu kurtaracak mıyız? Neler olacak hep birlikte göreceğiz.
I can do nothing. It's only to find that boy and kick him to death.
Biz herhangi bir şey yapamayız bu konuyla alakalı.
But if I shoot, it'll cause a stampede.
Ancak tabii Aloy'un bazı sahip olduğu yetenekler veya teçhizatlar
But I can see the path, Aloy.
Stop telling stories.
bizim için, daha sonra Aloy'u bu dünyada özel yapan detaylar. Tabii onu kontrol ettiğimiz için bizim için de özel detaylar.
You will not.
Amcamız ısrarla bir şey yapamayız biz, bırak diyor ama Aloy kararlı derken
Aloy!
evet, okumuz da gitti. Dımdızlak ortada kala kaldık. Şimdi ne yapacağız? Evet, yakın detaylarda da karakterin çizimlerine ne kadar güzel tasarlandığını görebiliyorsunuz. Ve Aloy daha demin ilk killini alırken şimdi silahı da yok.
Oh no. That watcher saw me.
Derken evet, ben çimlerin biraz dışına çıkmışım. Ve bu da benim sonum oldu. Bir daha deneyelim. Şöyle fokuslanalım. Geç abi geç.
Bu arkadaşımız bu noktalardan ilerliyormuş.
I need to move slowly and quietly so I can sneak past them.
Tamam. Onun geçtiği yol burası. Şu an burada değilse şöyle gidebilirim diye tahmin ediyorum diğerleri beni görmeden. Çünkü buraya kadar gelip dönüyormuş kendisi. Ancak burada bir arkadaş var. Ondan nasıl kaçacağız? Ya da ona nasıl görünmeden bu noktayı geçebileceğiz? Ya da hiç mi buraya gelmemeliydim? Wow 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 wow. Cidden beni görmedin mi?
Oh no, the Watcher saw me.
Gördün. Oh. Yapamadık, evet. Ne yazık ki yanlış yöne gittik. O arkadaşın gittiği yönden gidersem belki durumu çözebilirim diye düşünmüştüm ama pek de öyle olmadı. Şöyle fokusumuzu açalım. Evet, onun ayak izleri bu yönde. Ha, bu tarafa doğru gelecek. O zaman ben biraz daha şöyle geride durursam şuradan geçer gider. O geçip gittikten sonra ben de
I need to do this slowly and quietly.
rahat rahat şuradaki çalılara geçerim. Değil mi? Hadi abicim hadi. İlerle, bekleme yapmayalım lütfen. Dön bakalım. Güzel. Güzel. Çok güzel. Git o taraftan. Ben de şöyle gıdım gıdım ilerleyeyim.
Can't let them see me.
Görünmeden. Bir şey yok, bir şey yok. Heh. Sakin adamım. Senin izlerin neresi? Sen buraya kadar gelip geri dönüyorsun. Tamam. Peki benim senden sonra gitmem gereken yer tahminen şu taraf. Arkadaki arkadaşımızın da arkası dönük. O zaman ben yavaş yavaş şöyle ilerleyeyim. Umarım görünmem.
Got to be careful.
Güzel. Burada sudan geçeceğiz. Arkadaki arkadaş geliyor mu? Sanırım gelmiyor. Şu taraftaki de beni görmezse
I need to see their paths.
şuradan geçebilirim, değil mi? Şu yeşilliğe kendimizi atarsak
Almost there.
rahatız. Güzel. Abi senin olayın nedir? Sen nerelerden geçiyorsun? Sen buradan gidiyorsun. Tamam. Biraz daha da yolum var. Sen geçmeden hemen sen dönene kadar ben şuradan şöyle geçeyim. Çok az kaldı zaten mekana.
There he is.
Geldim abi, geldim. Heh.
Hey.
Bakalım neler yaşayacağız.
How is this? Shh.
Follow me.
Evet, Aloy beni takip et dedi. Bakalım bu arkadaşı da buradan alıp çıkabilecek miyiz?
How do you know to avoid them?
Evet. Lead the boy safety. Güvenli bir şekilde onu götürmemiz lazım. Sen burada turluyorsun. Tamam. Ha, sen daha turunun sonuna gelmedin. O zaman ben şöyle geliyorum abi. Sen arkayı dolaşırken de şu an, şu an çünkü buraya bakıyorsun. Sen bizim arkamızdan dolaşıp gideceksin ama gittiğin yol da pek yol değil yani. Nasıl yapsak biz onu? Sen geç o tarafa giderken ben çocuğu götüreyim. Tamam mı? Sen git abi. Heh. Gel bakayım. Çabuk gel ama çabuk. Öyle görünürsün. Hatta mümkünse şu ağacın arkasından gel.
How is this possible?
Tamam. O arkasını döndü. Diğer tarafta da yok. Gel bakayım. Gel arkamdan. Evet, arkadaşı da bizle birlikte güvenli noktaya getirdik. Burada videomuzu da aslında sonlandırabiliriz. Horizon Zero Dawn'ı Monster'da bu haftanın konu olarak bu videomuzda oynama fırsatı bulduk ve oyunu tüm bu aksiyon süreci boyunca en yüksek ayarlarda bile ortalama olarak hep yetmiş seksen F P S'lerde şu anda da gördüğünüz gibi deneyim ettik.
Oh, Mother, bless that girl.
Açıkçası ben oyunu deneyim ettiğim süreçten ve performanstan oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Önümüzdeki haftalarda farklı oyunlarla Monster'da bu hafta programında tekrar karşınızda olma ümidiyle diyelim. Herkese iyi oyunlar.